Selamlar, nasılsınız dostlar? Böcük cevap verdi sinyalinize burada. <laughs> Günün enerjilerine bakacağım. Acaba günün enerjisi sistem tarafından bize, hayatlarımıza nasıl akıyor? Ve biz kalben buna nasıl bir duyguyla eşlik ediyoruz? Korkular ve ay, ya bu kadar olur. Ay kartı bilinçaltımızı ve korkularımızı anlatır. Güvenlik alanını terk etmekle ilgili bir zaman gelmiştir. Ay kartının klasik destesinde o suyun içinde yarısına kadar çıkmış bir yengeç vardır. Artık yolu açıktır, aydınlıktır. Sistem tarafından o yol açılmıştır. Hem güneş hem ay en parlak formuyla vardır. Fakat oradaki sembolizma o sulardan çıkıp kendi yoluna gitmekle ilgili adım atmaktan korkar. Çünkü o bilmediği yollarda başına gelebilecek, yaşayabileceği düşmanlıklar, ihanetler, başarısızlıklar gibi zihninin hapishanesinde ve zihninin onu o hapishanede tutmak için manipüle ettiği bilinçaltı korkularıyla onu bu konfor alanında tutar. Şimdi bu nedir? Zihnimiz ne? Bize ait. Bilinçaltı kim? Bize ait. Yaşadığımız bütün korkular, dünyadaki bütün hareketlerimiz ya korku kaynaklıdır ya sevgi kaynaklıdır. Sevgi kaynaklı bütün hareketlerimizde ve kararlarımızda ve seçimlerimizde biz irademize yerleşmiş ve eminizdir. Ne olacağı biteceğiyle ilgili bir kaygı, endişe yaşamayız. Çünkü o yola gitmek durumunda olduğumuzu kalben biliriz. Kalp sesimizi duyarız. Fakat zihin sesinde kaldığımızda bilinçaltındaki yaşanan bütün o geçmişteki kötü tecrübeler, aile kodlarıyla genlerimize işlenmiş o bilgiler, büyütülürken bize ait olmadığı halde içine sokulduğumuz o kalıplar yüzünden hiç konforlu olmayan, nerede ne kadar acı çekeceğimizi ve ne kadar dibe vuracağımızı bildiğimiz için bize konforlu gelen o döngüde kalmak için kendimizi zorlarız ve bunun tek sebebi korkulardır. Duygu olarak bize ay kartına korkuların eşlik ediyor olması kalben de korku duyduğunuzu zannetmek. Hayır, kalp korku duymaz arkadaşlar. Korku zihnin enerjisidir. Burada bu zihin enerjisinden çıkıp yolumuza bakmak durumundayız. Sistem bize onu söylüyor. Keskinlikle hem de bitirip. Zihnin bizi tuttuğu enerjiyi keskinlikle bitirerek